Sevgili arkadaşlar, bu hafta insanın bir ayrılık biçimi olan mezarlıktan, insanların gömülme şekillerinden, mezarlık şekillerinden bahsedeceğiz. Dünyada insandan ayrılma olarak nitelenen gömme işlemi ilk defa Hazreti Adem'in oğullarından Kabil'le başlamış. Kabil çok kıskandığı kardeşi Habil'i öldürdükten sonra ne yapacağını şaşırmış ve ondan kurtulmak için ne yapabilirim diye düşünürken ileride iki karganın kavga ettiğini ve onlardan bir tanesinin öldüğünü görmüş. Kur'an-ı Kerim'de bahsedildiğine göre bir karga diğerini toprağa eşeleyerek gömmüş. Kabil de kendi kendine vay benim aklıma, ben bunu bile düşünemeyecek kadar aciz bir insanım, yazıklar olsun bana diyerek kardeşi Habil'i gömmeye başlamış. Ve dünyada ilk defa gömme işleminin bu şekilde olduğu anlatılır. Daha sonra ise mezarlıklar farklı amaçlarla yapılmaya başlamış. Kimisi firavunlarda olduğu gibi çok büyük piramitler yaparak kendi şan ve kudretini göstermeye çalışmış. Kimisi de Hindistan'daki Taç Mahal'de olduğu gibi aşkını dünyaya ilan etmek için yaptırmış. Bazı piramitleri yaptıran firavunlar bile göremezken ki çok uzun sürelerde yapılmış, Hindistan'da bulunan Taç Mahal ise yapımı yaklaşık yirmi yıl sürmüş. Biz bugün kıyaslamalı olarak dünyanın farklı yerlerinde ve farklı dinlerde gömülme şekli nasıl oluyor bunun üzerinde duracağız. Farklı din, farklı yöre ve şekillere göre gömme şekli, cenaze biçimi de farklılıklar arz ediyor. Müslümanlar cenaze yıkarlar fakat cenazenin üzerinde ekstra bir işlem yapmazlar. Fakat Yahudilikte cenazelerin tırnaklarını kesiyorlar, onlara bakım yapıyorlar. Hristiyanlarda ise bazı yerlerde insanlar cenazeyi son bir defa görmek istiyor. Cenazeyi yıkıyorlar, kefenliyorlar, hatta insanlar güzel görsün son bir defa diye makyaj yapıyorlar. Tabutun içine koyuyorlar. Kilisede son bir merasim yapıyorlar ve bu şekilde defnediyorlar. Yahudiler cenaze törenlerinde cenazelerini ilahiler eşliğinde gömüyorlar. Hristiyanlar ise başlarında bulunan bir papazla bir konuşmacıyla gömüyorlar. Müslümanlarda ise cenaze gömülürken cenaze bir ibrettir. Cenazenin başında konuşmazlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cenaze gömülürken cenazenin başında bir devenin kesilip dağıtılması kadar bir miktar kalınmasını tavsiye ediyor. Bazı yerlerde cenazeye telkin dediğimiz işlem yapılıyor. Yani ey falan, şu anda sen hesaba çekileceksin, vefat ettin. İşte melekler geldiği zaman sen la ilahe illallah de gibi ifadeler söylüyorlar.
Normalde bu telkinle alakalı genelde İslam alimleri kişi vefat etmeden önce yapılması gerektiğini söylüyorlar. Yani kişi vefat etmeden önce ona tekrar İslam'ın hatırlatılması, La ilahe illallah demesi gibi Müslümanlığını hatırlatıcı şeylerin yapılması tavsiye ediliyor. Aynı şekilde Peygamber Efendimiz zamanında biz cenazelerin başında, yani mezarlıklarda Kur'an-ı Kerim okunduğunu bilmiyoruz. Peygamber Efendimiz zamanında cenazelerin başında veya onlar gömülürken Kur'an-ı Kerim okunmazdı. Yahudiler genel itibariyle Müslümanlar gibi gömüyorlar. Yani cenazeyi kefenliyorlar, yıkıyorlar, sonrasında kabre defnediyorlar. Defnederken bir kısmı tabutla defnediyor, bir kısmı tabutsuz defnediyor. Fakat tabutla defnedilirken yine Müslümanlarda olduğu gibi tabutun içine bir miktar toprak koyuyorlar. Ve yine bizim Müslümanların yaptığı gibi cenaze gömülmeye başladıktan sonra herkes eğilip bir avuç toprak alarak cenazenin üzerine atıyor. Ve bu şekilde gömme işlemini tamamlıyorlar. bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar Hristiyanlarda da Müslümanlık ve Yahudilikte olduğu gibi gömme şekli aynı iken bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ise Roma'da bulunan papalık makamı yaptıkları bir konsül toplantısıyla artık insanların yakılabileceğiyle alakalı kendi dinlerine göre fetva çıkardılar, izin verdiler. Dolayısıyla biz bugün Hristiyanlara ait bir mezarlığı gezdik ama buradaki mezarların birçoğunda insanlar yatmıyor. Mezarlarının taşları var ama cenazeleri yok. Öldükten sonra bin derecelik fırınlarda yakma işlemi gerçekleşiyor. Yani bir cenaze yüz kiloysa ondan kalan üç buçuk kiloluk külü yakınlarına vererek mezarına getiriyorlar. Kimisi mezara serpiyor, kimisi de bir kavanoz halinde başına koyuyor veya gömüyorlar. Almanya'da ilginç bilgilerden birisi de insanların ölmeden önce ötenazi, yani kendi kendisini öldürebilme hakları. Tabi İslam dininde bu intihara giriyor. İslam dininde insanın kendi kendisini öldürmesi diye bir şey yok. Ama Almanya anayasalarına göre birisinin artık iyileşme ümidi kalmadıysa bu kişi ötenazi isteyebiliyor. Hatta bu konuda ikinci, üçüncü bir şahıstan yardım alabiliyor. Mesela seksen seksen beş yaşlarına gelmiş, kendisini taşıyamayan sıkıntılı birisi yaşarken imzaladığı bir belge ile çok yaşlandığında, doktor kendisini muayeneye geldiğinde veya kendisine durumu arz ettiğinde bir intihar hapı yanına bırakarak çıkıyor. Dolayısıyla o kişi intihar hapını içerek hayatına, yaşamına son veriyor.
İnsanları yakma işlemi sadece Almanya'da gerçekleştirilmiyor. Dünyanın birçok yerinde de yakma işlemi var. Hindistan'a gittiğimde Hinduların bulunduğu bölgeyi gezmiştim. Orada gezerken yolumuz mezarlığa düşmüştü. Mezarlığın kenarında tahtalar dizmişler. İçine bir adam koymuşlar. Sonra tekrar onun yanlarına ve üstlerine yine odun döşeyerek ateşe vermişlerdi. Cenaze yanarken bir taraftan koku çıkıyor, bir taraftan insanın yandığını görüyorsunuz. Bizim çok alışmadığımız bir duygu. Açıkçası onu görmek çok hoş değildi. Dünyada farklı farklı cenazeden ayrılma şekilleri var. Hayatımda duyduğum ve gördüğüm en ilginç şekillerden birisi de Tibet'teki cenazeden kurtulma veya cenazeden ayrılma şekliydi. Tibet'te insanlar ölünce ruhlarının gökyüzüne daha rahat çıkması için önce yüksek bir yere çıkarıyorlar. Yüksek bir dağa çıkardıktan sonra oraya giden kişi büyük ihtimal o işi normal kafayla yapamayacağı için önce alkol alıyor. Sonrasında cenazeyi tamamen parçalıyor. Orada çıplak bir şekilde yırtıcı hayvanlara, yırtıcı kuşlara bırakıyor ve oradan ayrılıyor.